Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşı karşıyayız. Adana'nın Çukurova ilçesine bağlı Huzurevleri mahallesinde yaşayan öğretmen Zafer Uğuz, saat 10.00 sıralarında, oğlu Eren ile birlikte kayınpederi Mehmet Soytaş'ın oturduğu apartmana gitti. Zemin katta asansöre binen Zafer Uğuz, iddiaya göre, 2 NCI kat düğmesine bastıktan sonra kucağındaki oğlu Eren'i yere bıraktı. Kolu KABİNLE duvar arasına sıkıştı. Katlanır kapısı olmayan asansör hareket ettikten sonra minik Eren'in, kabinle duvar arasına kolu sıkıştı. Hareket ettikçe Eren'in boynuna kadar gelen kabin, baba Zafer Uğuz'un acil durum düğmesine basmasıyla durdu. Asansörle duvar arasına sıkıştı. 2 yaşındaki Eren, feci şekilde hayatını kaybetti. Son dakika çığlıkları duyanlar yardıma koştu. Eren'in çığlıklarını duyup, yardıma koşanlar, polis ve itfaiye ekiplerine haber verdi. Gelen itfaiye ekipleri, Eren'i sıkıştığı yerden çıkardı. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde küçük Eren'in boynunun kırılması sonucu hayatını kaybettiği belirlendi. Baba panik halindeydi. Apartmanda oturan Aksel Yaslı, sesi duyunca asansöre koştuklarını belirterek, kapıyı açtığımızda baba panik halindeydi, çocuk sıkışmıştı, baba çıkarmaya çalışmış ancak başaramamış sanırım, biz de itfaiye ve sağlık ekiplerine haber verdik, baba ilk etapta çıkmak istemedi, sonra itfaiye çocuğu asansörden çıkardı ama morarmıştı, diye konuştu. Çukurova Devlet Hastanesi'ne götürülen Eren Uğuz'un cansız bedeni, buradan da otopsi için Adana Adli Tıp Kurumu morguna gönderildi.